Dört şey arşın altındaki hazineden indirilmiştir. Fatiha Suresi, Ayetel Kürsi, Bakara Suresinin son iki ayeti, Amener Resulü ve Kevser Suresi'dir. Fatiha Suresi, Kur'an'ın anası, kitabın kaynağı, tekrar edilen 7 ayettir. Fatiha Suresi her hastalığa karşı şifadır. Diğer bir hadiste de Fatiha-i Şerife samdan başka her şeye şifadır. Sam ise ölümdür buyrulur. Kur'an'ın anası olan bu surenin sırlarını elbette son olmazsalarını saymakla bitiremeyiz. En meşhur olanlardan bazılarını sizin için derledik. Yatarken Fatiha ile Felak ve Nas'ı oku, ölümden başka her musibetten kurtulur. 5 vakit namazı kılan, her namazdan sonra 20 defa Fatiha suresini muntazam bir şekilde her gün okuyan bu surenin birçok hikmetlerine ulaşmış olur. Böyle bir adam her türlü iflastan kurtulur, zengin olur. Allah'a bağlanan kalp bir daha ondan kopmaz. Her namazdan sonra 7 defa okumayanlar müsait zamanlarında 100 defa okurlarsa yine niyetleri hasıl olur. Kur'an'da F harfinin bulunmadığı sure Fatiha'dır. Her afetten muhafaza eder, 40 defa yazılıp suda silindikten sonra o sudan hasta içse, ellerine ve yüzüne sürse bin türlü derde devadır. Tehlike anında 19 defa okuyan o tehlikeden kurtulur. Harflerinin adedi kadar Cuma günü yazsa cin, insan ve ateş gibi şerlerden emin olur. Yazılıp yağmur suyuyla silinerek içilse her hastalıktan ve kalp çarpıntısından, korkudan kurtulur. Misk ile kase içine yazılıp yağmur suyu ile silinip sarı maya ilave edilse basur sahibine şifadır. Buna sarı mayaya beyaz horoz ile siyah tavuk ödü ilave edilse ruhaniler görülür. Temiz bir kaseye yazılıp gül suyu ile silinerek kulağa damlatılsa kulak ağrısından kurtulunur.
2 rekat namazın her rekatında 7 Fatiha, 3'er İhlas okuyup kılsa, sonra her ne dua eder, murat dilerse duası müstecap olur, kabul olur. Günde 100 kere Fatiha-i Şerife devam eden her türlü kötü ahlaktan kurtulur, her türlü muradına nail olur, her türlü şerden emin olur ve zenginliğe yönelir. Zekanın artması, hafızanın kuvvetlenmesi için 7 gün abdestli bir şekilde günde 70 kere zemzem suyuna veya temiz bir suya üfler ve onu içerse maksat hasıl olur. Şeyh Muhyiddin Arabi Gaddasallahu Sırrahu Hazretleri şöyle buyurmuştur. Bir kimsenin çok mühim bir dileği olursa, akşam namazını kıldıktan sonra yerinden kalkmadan 40 defa Fatiha suresini okur ve en sonunda şu mübarek duayı akabinde okursa duası mücerreptir. İlahi ilmuke kafin anis suali ekfini bi hakkıl fatihati sualen ve keremike kafin anil mekail ekremni bi hakkıl fatihati mekalen asale mafi zamiri. Ya ilahi, senin ilmin benim isteğime yeterlidir. Fatiha'nın hakkı için istek yönünden sen bana kafi ol. Senin keremin benim sözüme karşı kafidir. Fatiha'nın hakkı için bana kafi ol. Gönlümde olanı meydana getir, yarat. Bunun Arapça ve Türkçe açıklama videomuzun sonunda eklenecektir. Göz ağrısı için sabah namazının sünneti ve farzı arasında 40 defa okuyup ellerine üfürüp gözlerine sürse ağrı geçer. Diş ağrısı için şehadet parmağını ağrıyan dişin üstüne koyup 7 defa Fatiha suresi okunsa biiznillah geçer. Bazı azaları tutanlar için günde 70 Fatiha'yı 7 azaların üzerine okunsa şifasını bulur. Sarası olana Fatiha, Ayetel Kürsi ve Cin suresinden 5 ayeti bir suya okuyup nöbet esnasında hastanın yüzüne serpilse şifa bulunur. Çocuklara arız olan Ümmü Subyan ve Sara için 3 gün 20 kere Besmele ile 2 şer yüz Celal ismi ve 7 Fatiha Ayetel Kürsi okunsa derhal şifa bulur.
Çok kez denenmiş, tecrübe edilmiş ve mücerrep sonuç alınmıştır. Öfke, kıskançlık ve düşmanlığın izalesi için 70 defa Fatiha ile Elem Neşrah Leke yani İnşirah suresini suya okuyup yüzüne serpilse mücerreptir. Fatiha ve Elem Neşrah Leke sureleri videonun sonunda eklenecektir. Tıbbı olmayan kusma ve halsizlikte uygulanacak terkip tıbbi bir gerekçe ve kusma ve halsizlik hallerinde hastanın üzerine ve bir bardak suya 72 suresi ve 21 Ayetel Kürsü okunur. Hasta o suyun bir kısmıyla yüzünü ve ensesini ıslatıp o suyu içerse Allah'ın izniyle hasta iyileşir. Bir miktar ılık çorbaya bol nane katıp yedirilirse bu da kusmayı keser, mücerreptir. Evde bereket ve bolluk için evine girerken Fatiha ve İhlas suresini okursa ve buna devam ederse Allah Celle Celaluhu evinin bereketini arttırır ve bolluğa gark eyler, o haneden fakirliği giderir. Geceleri korkanlar için rivayet olunur ki Fatiha suresi, Ayetel Kürsü ve aşağıdaki ayetleri gece okuyana Hak Teala vazifeli melisan eder. Ta ki sabaha kadar onu ölümün haricinde her şerden muhafaza ederler. Bu ayetlerin peşinden İhlas suresi ve Felak, Nas sureleri de okunması lazımdır. Dua videomuzun sonunda Türkçe tercümesi olarak yazılmıştır. Haşr suresinin 22 ve 24. ayetli. Sıtma için bir miktar su Fatiha suresini 40 kere okuyup o su sıtma tutanın yüzüne serpilse yani sürülse biiznillah şifa bulur. Alimler demişlerdir ki seher vakitlerinde kırpa Fatiha'yı okumaya devam edene Allah Celle Celaluhu rızık kapılarını açar, işlerini ona kolaylaştırır. Açık seçik konuşmak için ve kekeme Olanlar için gerek çocukların gerekse büyüklerin iyi, açık ve seçik konuşmaları, kekemelikleri etmesi için bu aşağıdaki ayetleri ve Alak namını temiz bir cam bardağı ya da tab veya zaferan ve misk ile bir yazılıp hastaya içirilir. Ayrıca bu ayetleri büyük olanlar okumaya devam ederlerse biiznillah sıkıntıları zayi olur gider. Dua konuşmak için başlığı ile videomuzun sonunda Türkçe olarak yazılacak. Taha suresinin 20, ayrıca Ali İmran suresinin 46. ayeti ve Meryem suresinin 29-30. ayetleri, Enbiya suresinin 79-80 ve Fussilet suresinin 11. ve Alak suresinin de tamamı yazılır. Fatiha suresi bir kaba yazılıp su konulur ve yazı silindikten sonra içirilirse şifa bulur. Ruhi depresyonda olan hasta için Fatiha suresi bir kaba gül suyu, zaferan ve misk ile yazılır, yine su konulur. Yazı silindikten sonra hasta o suyla yüzünü yıkarsa şifa bulur. İçerse sakinleşir, çarpıntılarına da çok faydalıdır. Fatiha'yı yazıp gül yağı silip kulak ağrısı için kulağa damladığında ağrı geçer. Yine bir yazıp kına çiçeği yağıyla silip 70 kere Fatiha okuyup ağrılan yere veya felç, romatizmalı yere sürülürse şifa bulur. Tıbbi müdahale imkanı olmayan durumlarda uygulanan reçetedir. Akrep ve yılan sokan kişi zehir çıkarıldıktan sonra ağrının geçmesi için bir kaba tuz konulur, 7 defa Fatiha okunur ve içirilir, ağrı biiznillah geçer. Bir kişi itibar görmek veya zalim kişinin yanına gitmek zorunda kalan kimse 19 defa Fatiha okuyup o kişinin yüzüne üfler, onun şerrinden emin olur, itibar görür. Cuma günü sabah namazının ardından bir defa Fatiha suresi yazıp üzerinde taşıyan kişi cin, şeytan ve insanların şerrinden korunur. Diğer rivayette harfleri adedince yazılır denmiştir. Ruhanileri görmek için Ocak veya Şubat ayında bu sureyi bir cam kapı içine yazın. Sonra bunu yağmur suyuyla silip isfehan sürmesi hazırlansın. Süt beyaz horozun ödünü, siyah tavuk ödü ilavesin. Hazırla sürmeyi gözlerine çekerse ruhanileri görür. Çok defa denenmiş, tecrübe edilmiş, mücerrep bir terkiptir.
Görme zayıflığı ve göz ağrısı için Cafer-i Sıddık radıyallahu anh hazretlerinden rivayet olunur ki göz ağrısından şifa bulmak veya görme zayıflığını vermek için yeni ayın yani hilalın birinci, ikinci veya üçüncü gecesi aya bakarak eliyle gözlerini mesederken 10 kere Fatiha suresini başında ve sonunda besmele çekerek okuyacak, sonra 3 kere İhlas suresini okuyup Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Kuvve-i basari Allahümme şfi ente şafi derse şifa bulur. Bağlı çözmek için hastanın üzerine 3 gün yüzer defa okunursa bağı çözülür, sihirden kurtulur biiznillah. Günlük bir defa Fatiha-i Şerife'yi okumaya devam edenlerin şifa yetileri açılır ve gaybi bilgileri artar. Ateşli hastalıklarda Fatiha 72 defa hastanın üzerine okunsa biiznillah şifadır. Cebrail aleyhisselamın peygamberimize öğrettiği dua 70 türlü derde devadır. Nisan yağmurunun suyunu bir şişe içine koyup duayı 70 kere okusa, 7 sabah yetişer yudum içse devadır. Göğüs, nefse meyil, ahlak eksikliği, ise şek, kemik ve her türlü hastalığa şifadır. Denenmiş mücerrep bir terkiptir. Dua budur. Fatiha, Ayetel Kürsi, İhlas, Muavvizateyn yani Felak ve Nas, Salavat-ı Şerife ve La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir dualarıdır. Bereket için 100 tane arpaya 1500 Fatiha, 16 Ayetel Kürsü okursa arpa ziyadeleşir. Arpayı alıp her nereye koysa denenmiş bir terkiptir. Koyduğu yer bereketlenir, artar, zenginleşir. Azalmaz, Rabbim bereketini bol verir. Niyet ettiği şeyi rüyada görmek için Nasır suresini 5 kere okuyup her birini bir parmağına üfleyip sonra salavat-ı şerife, Fatiha-i Şerife ve Kevser suresini okuyup yatsa niyet ettiği her neyse rüyasında kendine açık ve net olarak gösterilir. Fatiha-i Şerife'yi her gün sabah namazından sonra 20, öğle 20, ikindi 20, akşam 30 ve yatsıdan sonra 30 defa okumaya devam eden her türlü hayrı bulur, her türlü murada nail olur. Rızkında ve işlerinde kolaylık ve bereket ihsan edilir.
Hazreti Ali Kaddesallahu sırrahu şöyle buyurmuştur. Fatiha suresini aşağıdaki tertip üzere günde bir defa okuyan kimsenin dünyevi ve uhrevi muradı hasıl olur. Allah Teala insanların kalbini okuyan kimseye musahhar eder ve üzerinden bütün belaları kaldırır. Şeyh Muhittin Arabi Hazretleri şöyle buyurmuştur. Fatiha suresinin her 7 ayetinden biri haftanın bir gününe karşılık konmuştur. O günlerde tasarruf edecek ulvi sufli alemden olan ruhanilerle beraber günlerin isimleri ile harfleri de yerleştirilmiştir. Fatiha 124 harf olup ebced adeti 9361'dir. Bir gün Hasan bin Ali rahatsızlandı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, vahyi ilahi nazil olduğu içinde F harfi olmayan Fatiha-i Şerif'i 40 defa bir kase suya okusun. O su ile Hasan ellerini, ayaklarını, yüzünü, başını ve de her tarafını yıkasın. Allah Teala Hazretleri onu her türlü dertten ve hastalıktan şifaya kavuşturur biiznillah. Fatiha suresi hakkında Peygamberimiz aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır. Yatarken Fatiha suresiyle beraber İhlas ve Muavvizeteyn surelerini okuyan kim ölümden başka her şeyden emin olup korunur, muhafaza edilir.